Vatandaşlarımızın günlük hayatlarını huzur ve güven içinde sürdürmelerini sağlamak amacıyla tüm kolluk birimlerimizle birlikte suçun önlenmesi, suçların adalete teslim edilmesi, yine mavi vatanda, siber vatanda ve tüm suçlar ve suç odaklarıyla mücadelemiz hiç durmadan yedi yirmi dört azim ve kararlılıkla sürmektedir. Sokak sokak, cadde cadde, ilimizin her köşesinde zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Zehir tacirlerinin evlatlarımızın, çocuklarımızın geleceğini karartmalarına da müsaade etmeyeceğiz. Zehir tacirleriyle mücadelede teknolojinin tüm imkanlarını kullanıyoruz. Uyuma uygulamasıyla vatandaşlarımız kimlik bilgilerini gizleyerek tek tıkla zehir tacirleriyle mücadelemize destek verebiliyorlar. yüz on iki ve uyuma uygulaması üzerinden gelen ihbarların ve geçmiş vakaların narkotik veri analiz sistemiyle NARVAS analizini yapıyoruz. Elde edilen verilerle en doğru zamanda, en doğru yerde güvenlik güçlerimizle zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Bu konuda vatandaşlarımızın güvenlik güçlerimize destek olmalarını, özellikle uyuma uygulamasını indirmelerini ve gerekli ihbarda bulunmalarını da talep ediyoruz. Bu çerçevede uyuşturucuyla, çağımızın en büyük hastalığı olan uyuşturucuyla, bağımlılıkla mücadelemize destek olacaklar.